So sorry, özür dilerim. Yani istemezdim. Böyle olmasını istemezdim. Kontrolü kaybettim. Çok özür dilerim. Telefonum çalıyor ama açmam. Ama açayım. Önemli olabilir. Hastaneden açıyorum. Alo. Otobüs kazası.
Mesaj gelmiş.
Hepsi acilde. Tamam geliyoruz. Yani ben geliyorum. Ama gidelim.
Ben taksiyle gideceğim.
Taksi araba var ya.
He?
Ama sen kullan, ben kullanırım. Yani acil bir durum, sen bilirsin. Ben kullanıyorum, tamam. Gençler.
Ay. Kemerim çalışmıyor galiba.
O şöyle oluyor.
Ben şey yapacağım. Ben yapabilirim.
Şuradan oluyor.
Teşekkür ederim.
Özür dilerim. Yani özür dilerim. Şey için özür dilerim. Emniyet kemeri için değil yani şey için.
Tamam.
Okey.
Buyursunlar Paşa Hazretleri. Çıktı bir de ya. Nezaket, adap nerede acaba ha?
Ne diyorsun sen?
Diyorum ki çıkarken önce kadına yol verilir. Öyle öküz gibi çıkılmaz.
Çıkarken buyurun geçin dedin ya. Hı? Sen şu ağzındaki baklayı çıkarsana, konuya gel. Söyle bakayım.
Ne konusu ne? Neymiş benim konum?
Pijama. Ne oldu, konuşmayacak mısın?
Bana bunu ne zaman aldığını hatırlıyor musun?
5-6 ay önce falan aldım.
Yıl dönümümüzde aldın. Yıl dönümümüzde adet yerini bulsun diye bana bu ucuz bez parçasını aldın sen. Hadi bez parçasına saygın yok, bari bana biraz saygın olsaydı da belki metresini aynı giyinmeye kafaya takmazdım bu kadar.
Ne metresi ya? Metresi ne ya? Tamam özür dilerim yani pijama için. Ama onunkini ben almadım.
Mesele onu alıp almaman değil hayvan, anlamıyor musun sen? Gerçi ben de kabahat, senden anlayış bekliyorum.
Sen çok abartmaya başladın bu konuyu.
Neyi abartıyorum ben? Ha? Neyi abartıyorum? Beni sevmediğini itiraf etmeni mi abartıyorum? Yoksa daha boşanmadan gidip başka kadınlarla takılmanı mı?
Ya yeter. Tamam yetti. Bir şey olmadığını söyledikçe üstüme geliyorsun. Yani iyice kafayı yedin kıskançlıktan. Kendine gel. Seren.
Maral Hanım, bugünkü çalışkanlığınız gözümden kaçıyor sanmayın. Ben her durumda iyi bir gözlemciyimdir.
Teşekkür ederim Doruk Bey.
Rica ederim. Da bu pijama üzerinizdeki?
Pijama? Ha, evet. Seren Hoca ile olan o tesadüf. Sizce ona mı daha çok yakışmış yoksa bana mı daha çok yakışmış?
Yani size...
Seren alakasız bir konuyu büyütüyorsun. Nereye getiriyorsun? Biz ne yaptık?
Biz artık yeter, tamam.
Seren, ne güzel bir tesadüf değil mi?
Ekrem, Evet. Sen, ne oldu?
Kim bu kardeşim?
Hocam çarpışma esnasında başına darbe almış, dikişini şimdi bitirdim.
Baş dönmen, mide bulantın bir şeyin var mı?
Yok, iyiyim.
Kontrolleri yaptınız.
Her şeyi kontrol ettik hocam, hiçbir şey.
Tamam, ben yine de bakayım.
Hayat ne tuhaf değil mi? Yıllar sonra böyle eski sevgilinle karşılaşabiliyorsun.
Eski sevgilim miydi o?
Ya, değil mi? Alayım sponcu.
<coughs> Serhan hocam siz yoruldunuz, isterseniz hastayı ben devralabilirim.
Bir şey mi var Uras hocam? Yok, ben gayet iyiyim. Ben hallediyorum.
Hı.
Hı hı.
Hı.
Başka söyleyeceğiniz bir şey yoksa siz isterseniz gidip Maral Hanım'a yardım edin. Olur mu?
Uras hocam bir bakar mısınız?
Bir şey söyleyeceğim.
Bahar Hocam, bunu istiyorsanız sizde kalsın, siz yine bir bakarsınız, olur mu?
Sen şimdi 2 saniye üst. Ha tamam oldu. Aa, kız kalktı bir dakika.
Hasta.
Ben ilgilenirim. Sen şey yap. Tomografi orada. Aa yok.
Senin sorununa bu iyi gelebilir.
Ay, yok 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 yok. Tamam tamam. Sen şimdi onu sakince bana ver. Çıkart onu.
Ama ben şimdi hatırladım. Senin sorunun 3 saniye.
Yok yok, tamam onu ben alayım.
Hayır hayır yok yok. Senin sorun öyle bir şey yapma. Sen git, ben hallediyorum ya.
Yok ben...
Gerçek.
Hayır!
Aa. Aa.
506.
Ne yaptın?
Disosiyatif anestezik olabilir. Bahar Hocam, ben bunun içinde ne olduğunu öğrenip geliyorum.
Tamam tamam iyiyim.
Bak sakın kıpırdama, tamam mı?
Tamam.
Hareket etme, bekle.
İyiyim, iyiyim. Zaten bir şey yok.
Geldiğim zaman tahmin yapacağım, bekle.
Gayet iyiyim tamam.
506!
Sert oldu. Bir şey yok, bir şey. Bana bak. 2 saniye, 3 saniye. Ah, kız aa. Aa. Saçmalama. 2 saniye, 3'ün 5'in hesabını yapmayacağım.
Boş ver. Boş ver gitsin.
Sen söyleme, seninle yapmayacağım. Ben gidiyorum. Çıkışta görüşürüz. O taraftan çık. Wow. Lan dünya çok iyi bir yer. Kızlar, şu renklerin parlaklığına bakar mısınız? Dert tasa yok bu dünyada biliyor musunuz? Hiçbir şeyi dert etmeyeceğiz çünkü olduğu haliyle dünya o kadar eksiksiz, o kadar mükemmel. Mükemmel. Şşt, Evren.
Bahar, iyi misin?
Evren.
İyi misin? Bir şey mi aldın sen? Bahar.
Kalbimi aldın. Kalbimi aldın.
Sen.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam, gel içeri geçelim.
Bana bak. Ya içeri mi geçelim? <laughs> Kızlar içeri geçelim diyor.
Hayır.
Geçelim bir kere. Bir kere. Bir kerecik aramızdaki buzları eritelim ne olur.
Tamam Bahar. Bahar. Bahar iyi misin? Bahar, Bahar içeri.
Başımı döndürüyor bana.
Tamam içeri.
3-5 saniye öpüştüm diye demediğini bırakmadın. Bir uçkuruna soy bırakmadın.
Aa! Bahar!
Ne? Şşt, Cikcik Reis. İntikam intikam diyordun. Hayırdır?
Ne?
İntikam diyordun.
Isırdı.
Bahar, Bahar.
Çekil üstüne. Çekil. Bahar.
Sen gel.
Çekil üstünden. Bahar tamam. Bahar. Sedye. Sedye getirin sedye. Bahar.
Parçalarım ben bunları.
Bahar tamam.
Anladınız mı?
Sakin ol.
Parçalarım lan ben sizi.
Evet. Aha. Olur Bahar.
Parçalarım sizi ikinizi birden.
Tamam.
İkinizi birden. Gel buraya.
Bahar hocam. Bahar hocam.
Naz.
Bahar.
İyi misin? Neyin var?
İyiyim iyiyim. Rengini bekliyorum. Bir şey yok.
Tamam.
Kasıklarımda birazcık ağrı vardı. O yüzden bir rengini kontrol ettireyim dedim. Ondan geldim.
Rengin ameliyatta.
Tamam, beklerim ben.
Rengin ameliyatta uzun sürebilir ameliyatı. Benim odam burada. Gel ben bakayım.
Yok ben beklerim.
Naz gel ben bakayım.
Bahar.
Naz. Önemli bir şey olabilir.
Bahar. Bence bu çok hoş olmadı. Ben rengini bekleyebilirim. Yani kasıklarımda çok ağrı olunca bir de lekelenme oldu. O yüzden geldim. Başka hiçbir niyetim yoktu bu.
Kötü bir niyetin olmadığını biliyorum Naz. Şu anda merak ettiğim tek şey bebeğin durumu. Geç. Geç lütfen.
Açıyorum.
Evet.
Hı hı. Yani
Hı hı. Açabilirsin.
tamam. Ben hallederim. Sağ ol. Bahar, eğer bu bak böyle bir...
Birazcık soğuk gelecek. Bakalım bebeğimiz ne durumda?
Nasıl? İyi mi? Ha?
Bebek gayet iyi. Gayet iyi. Bu yaşadığın şeyler tutunmaya çalıştığı için oluyor.
Hı hı. Allah'ım o kadar çok korktum ki. Yani o kadar çok korktum ki sabahtan beri.
Gel Evren.
Anne bir takım sancılar yaşamış. Bebek tam tutunma döneminde olduğu için, yoksa gayet sağlıklı. Tabii stres de etkiliyor. Kalp atışlarını duymak ister misin? Nasıl kapatacağımı biliyorsun.
Yaşayacak. Kurtuldu. Ama kardeşim Yasemin. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Ben ona söz vermiştim. Ben onu kurtaracaktım. O kadavrayı onun için almıştım o gün. Kafatasını açacaktım. Üstünde çalışacaktım. Onun ameliyatını ben yapacaktım. Okuldan atıldığım gün. Sonra işte hastaneye geldim. Yatak boştu. Ben kardeşimi kurtaramadım. Onu kurtaramadım.
Özür dilerim, çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.